Ha ha ha, Cadı abla geldi. Emir'le Yavuz beni özlemişlerdir. Bir bakayım bakalım neler yapıyorlar. Onlara çok güzel bir şakayla geldim ama şşş, sessiz olun çocuklar. Annesi duymaması gerekiyor. Bakalım neredelermiş? Annesi galiba mutfakta. Hiç sesimi çıkarmadan Yavuz ile Emir'i bulmam lazım. Çok güzel şaka hazırladım. Onlara şakalı okulundan geliyorum. Emir ile Yavuz nerede acaba? Bir bakayım bakalım. Oo, uyuyorlar. Yaşasın. Tam da istediğim gibi. Şimdi şakamı yapabilirim. Aa, kapı da kapandı rüzgardan. Tam cadılara yarışır bir hava oldu. Aa, tam da istediğim gibi Emir ile Yavuz'u uyuyorken yakaladım. Şş, sessiz olun arkadaşlar. Şimdi kötü planımı onlara şakamı yapacağım.
Oh no!
Yavaş yavaş gideyim bari. Sanki uyanacaklar gibi. Ay çabuk gideyim hemen. Şimdi Emir'in saçlarını keseceğim. <laughs> Kırt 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 kırt. Kırt. Aa, kestim. Çabuk kaçayım hemen. Çabuk gideyim Emir'i yakalamadan. Çabuk kaçmam lazım. Aa, çok güzel şaka yaptım ya. Hemen kapıyı açayım çıkayım buradan.
Ya kim geldi bizim yanımıza? Emir! Emir çabuk uyan, ne oldu sana?
Ya ne oldu abi ya?
Saçları yok.
Uh-oh. Yani
Hemen gidip annemize söyleyelim.
nasıl yok ya?
Saçların basma yok, git aynadan bak istersen.
Bakayım. Dalga mı geçiyorsun ya?
Hayır geçmiyorum, bak saçlarına. Burada saç yok.
Nasıl ya? Yok gerçekten ben.
Evet.
Bakayım. Ya abi nasıl ya saçlarım yok?
Basmaya yok bak. Saçların yok, hemen gidip annemize söyleyelim.
Dur aynadan bakacağım. Saçlarım yok gerçekten abi. Anne!
Anne çabuk gel.
Anne!
Geliş Möslümer'e birisi biz uyarken saçlarını kesmiş. İstersen kel kel oldu kardeşim.
Annem sakin ol. Ne oldu oğlum? Bir dakika dur anneciğim.
Möslümer kel oldu.
Kel mi oldu?
Cadı birisi gelmiş kel yapmış kardeşimi.
Ne?
Büyük büyük ihtimalle cadı yapmıştı.
Cadı mı gelmiş?
Çünkü birisi habire geliyordu.
Eyvah eyvah. Cadı uzun zamandan beri bize uğramıyordu ya. Yine mi geldi bu cadı? Kel mi yapmış Emir'e bakayım. Ay ah çocuğumun saçları gitti ya.
Saçlara bak.
Anne benim saçlarım yok, ne yapacağım?
Eyvah eyvah Emir ne oldu saçlarına anneciğim ya?
Bilmiyorum.
Keltoş oldu.
Ay gerçekten de kel olmuşsun ya.
Ya anne beni düzelt ya, saçlarım geri çıksın.
Anneciğim saçların geri çıksın da kim yaptı bunu sana böyle?
Hay Allah ya Emir.
Ben kardeş olmayacağım.
Allah'ım çocuğum saçları gitmiş. Cadı, kesin cadı girdi içeri. O cadıyı ben bir yakalarsam görecek gününü. Neyle yaptı ki acaba sizi ya?
Bilmiyorum ki.
Makas. Makas. Emir makas nerede?
Ben, ben bilmiyorum, bilmiyorum ki.
Ay, kesin makasla kesti anneciğim bu saçlarını senin. Çünkü geçenlerde ben bir haberlerde okudum. Cadı bir tane sihirli makas yapmış.
Makası buldum.
O makasla bütün çocukların saçlarını kel yapıyormuş. Bu mu?
Bizim yer.
Evet.
Bu mu acaba? Kesin bu makasla yaptı.
Değil.
Seni yaramaz.
Baktım şeyin üstünde duruyordu.
Bizim.
Benim ödevi yapma masamın üstünde duruyordu.
Hay Allah ya. Emir'in saçlarını şimdi nasıl de- şey yapacağız? Tekrardan yerine getireceğiz.
Sen, sen.
Sihirli değneğimiz vardı bizim.
Anne ya. Ben saçlarımı geri istiyorum.
Anneciğim üzülme, tamam, şimdi ben abine söyleyeyim. Sihirli değneğimiz vardı bizim, cadının bütün sihirlerini bozuyordu.
Çabuk getirsin yoksa cadıya okuluna söylerim.
Tamam anneciğim söyleyelim. Yavuz Yavuz anneciğim çabuk, cadının sihirini bozacak bir tane değneğimiz vardı bizim, onu bul gel hemen çabuk.
Arıyorum.
Kesin o işe yarar anneciğim, buldun mu?
Buldum.
Bak bakalım yarıyor mu işe? Evet yarıyor. Hadi gel, ışıkları yanıyor.
Işıklar kapatılsın. Tamam, yarıyor.
Anneciğim öyle yaramıyor. Gel sen şimdi Emir'in üstünde deneyeceğiz onu. Yavuz.
Emir'in saçları geri dönsün.
Saçlarım geldi geri.
Emir saçların geri geldi annem, gel bakayım buraya, gel gel. Ay oğlum saçları tekrardan geri gel. Nereye gidiyorsun Emir? Gel buraya, sevinçten nerelere gidiyor ya?
Okus pokus Mesut.
Oğlum saçlarına tekrardan geri kavuştu.
Okus pokus Mesut Emir böyle yaramazlık yapmasın.
Yavuz.
Hmm.
Gerçekten de işe yarıyor mu? Yok, Emir de yaramazlık konusunda yaramıyor. Emir şu an şımarıklıkta son safhada. Yavuz anneciğim kaldır bu sihirli değneği.
Beni gör. Ver bakayım.
Sakın cadı bulmasın. Bulursa eğer.
Benim bu.
Emir bu sihirli değneği kaldır anneciğim. Eğer cadı bulursa anlar sizin sihirli değneğimiz olup da onun büyülerini sihirlerini bozduğumuzu. Hemen kaldıralım anneciğim. Sizin odanıza koyun. Hala orada bulur Emir. Koş anneciğim sizin odanıza. Yavuz yerine sakla anneciğim yine onu. Neredeydi yeri? Yavuz neredeydi anneciğim yeri?
Ver ben biliyorum.
Emir orada değildi anneciğim. Abin neredeydi? Heh.
Ben bir şeye bakacağım.
Efendim anneciğim.
Dilim acıdı.
Elin mi acıdı? Ama dikkat et Emir ya. Neyse çocuklar tekrardan saçlarınız yerine geldi.
Ya benim elim çizdi ya.
O cadı bir geçirirsem elime.
Bak benim elimin orada bak.
Böyle saklıyorum.
Evet çizmiş anneciğim. Sakladın mı? Aferin benim oğluma. Hadi bakalım bir daha cadı gelirse kesin uyanın ama tamam, bana haber verin.
Tamam, ben onu silahla vururum eğer ki gelirse.
Bence de anneciğim o nöf tabancayı da koy saklayın. İşte geldim. Cadı ablayı Emir duydum ki çok özlemiş. Aa, Emir bir de mağaza açmış diye duymuştum. Doğru galiba. Yemeklerim var diyor. Benim de çok ihtiyacım vardı. Bazı iksirler yapmam için alışveriş yapmam gerekiyordu. Te, sepetimi de aldım bakalım.
Emir ben geldim. Ne yapıyorsun şaşkın Emir? Mağaza mı açtın kendine?
Evet.
Çok güzel bir mağaza açmışsın.
Ne istiyor?
Benim mi? Çok büyük ihtiyaçlarım vardı. Ben de çarşıya çıkmıştım okuldan izin alıp da.
İstiyor mu?
Bekle hemen geliyorum Emir'cim. Baksana sepetim daha çok boş. Bakalım neler varmış. Wow, şuraya bak, ayı var, tablet, telefon var. <gasps> Telefonum da bozulmuştu Emir, biliyor musun? Tam da denk geldi. Bakayım. Ah, İksir yapmam için bir tane de parfüm var. Tam da aradım. Saçlarım da çok kirlenmişti, tarayamıyordum. İyi olmuş. Yıkanmaya korkuyordum ya Emir. Görsen bir bilsen saçlarım böyle tiftik tiftik oldu. Tarağım kalmadı. Hepsi kırılmıştı. Wow, şuraya bak.
E neden kırıyor?
Ya saçlarım çok cadıyım ya ben, saçlarım çok dolaşıyor. O yüzden kırıldı.
Uzun olmuş.
Evet, uzun olduğu için kırıldı. Çok taraklar dayanmıyor bana, biliyorsun işte ya. Ne yapacağım başka türlü on.
Zaten cadıların hep tarağı kırılıyor.
Evet, tarakları kırılıyor.
Cadıların evi bile pis.
Evet ama benim evim temiz Emir, sen bir görsen. Tertemiz. Ben temizliği severim.
Hadi ne istiyorsun, hadi hadi bırak.
Tamam, şimdi bir saniye bir bakayım bir. Hmm, ayıcık varmış. Belki bu sihir yapmam için alabilirim. Bunun fiyatı ne kadar Emir?
Hmm, düşüneyim kaç paraydı? yirmi.
yirmi lira. Hmm, bir kendime hesap yapmam gerekiyor. Bir cüzdanıma bakayım.
yirmi beşmiş, yirmi beş.
yirmi beş mi? Bekle o zaman. Ee, sen hesap yapmak için hesap makinen var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Ama yirmi beş lira ben kendime hesaplayabiliyorum ki.
Aa, kendini hesaplayabiliyor musun sen? Çok zeki bir çocuksun zaten, ben biliyorum Emir seni. Neyse bakayım, başka telefon kılıfı da varmış. Bir tane telefon kılıfı alırım. Bir tane de üstüne kılıf alırım. Bir tane tarak da alabilirim. Şu tarağı koyabilir misin? Tarak istiyorum bir tane. Tarağın fiyatını da öğreneyim ama ilk önce.
on beş.
on beş lira. on beş lira tarak. Evet, tarağımı al. <gasps> Toka da varmış. Ay, saçlarım çok dağılıyordu. Tokam da gitmişti. Tak.
yirmi lira.
Toka çok pahalıymış. İndirim yapmıyor musun?
Sana on beş lira yapayım.
on lira olsun ya.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Onu da koy. Kaç yaptı?
yirmi beş.
on lira bu, on beş de şeydi. Tarak.
yirmi beş.
Tarak kaç paraydı unuttum.
O, on beş.
on beş yirmi beş lira mı yaptı? Tamam. Şimdi bakalım başka ne?
yirmi beş.
Hey, Toy Box'ta mı satıyorsun Emir?
Toybox. Hmm, onu on liraya veririm.
on liraya mı? Ay, sakızlı. Belki içinden hediye bir şeyler çıkar, çocuklara veririm. Neyse onu da alayım.
otuz beş.
Tamam, dur bir saniye, buraya koyayım sepetimi.
otuz beş.
Ver onu da bana.
otuz beş.
He, otuz beş yaptı. Şimdi başka.
İlk önce bu ne Emir? Bunu merak ettim. Bu ne? Bakayım şuna.
Yes. O otuz lira.
Aa, anahtarlık. Çok da ihtiyacım vardı. Emir sana bir şey söyleyeyim biz.
altmış beş.
altmış beş lira mı?
otuz beş, otuz beş lira. altmış beş oluyor.
Ha tamam. Emir sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir sır vereyim. Ben hep anahtarlarımı kaybediyorum. Böyle bir tane anahtar asmam için böyle bir anahtarlığa ihtiyacım vardı. Bunu da alayım. Bu otuz beş lira mı? Kaç para bu?
otuz lira. otuz, altmış beş.
E otuz.
altmış beş.
altmış beş mi yaptı? Toplam altmış beş oldu. Benim e, yüz elli liram var Emir. Tamam mı? Ona göre ayarlamamız gerekiyor şimdi. <gasps> Şu şeyi istiyordum. İksiri iksiri. Şu iksiri de alayım.
O yirmi, on lira.
on lira mı? Çok ucuzmuş ya. Aa, Emir sen gerçekten çok güzel bir mağaza sahibisin. Çok da ucuza satıyorsun.
yetmiş beş. yetmiş beş.
yetmiş beş yaptı. Başka? Heh, telefon alacaktım ama telefon biraz pahalı galiba. Telefon.
Yok. on altı.
Telefon. Bir de bu telefon.
on sekiz, on sekiz.
Emin misin bu telefon on sekiz lira olduğuna?
Evet.
O kadar param. on sekiz liraysa tamam alayım Emir. Pahalı. Aa, kaç para yaptı? yetmiş beşti. seksen beş, doksan üç yaptı. doksan üç liram. Daha yüz elli liram vardı. Daha alabileceğim çok şeyler olabilir. Başka neler alsam acaba? Karnım da çok acıkmış. Hamburger ne kadar Emir?
O on beş.
Emir? on beş lira mı hamburger? on beş liraysa bir tane hamburger istiyorum senden. Köfteli, marullu, domatesli ve peynirli olsun. İçine de ketçap mayonez atarsan çok sevinirim Emirciğim.
Hemen yaptık. Şimdi içine ketçap mayonez kaldı.
Çok severim ketçap mayonezi de. Ama az sıkarsan daha iyi olur.
Az.
Çok sıktı mı belki içinden taşar gider falan. Üstüme dökülür zaten, bu tırnaklarını nasıl temizleyeceğim.
A. on beş, doksan beş, yüz on beş.
Bu cadı tırn... Bu cadı... Ya böyle de cadıyız diye böyle tırnak uzatıyoruz.
yüz yirmi. yüz yirmi. yüz yirmi.
yüz yirmi. Hii, eyvah eyvah otuz liram kaldı. Neyse şunu bir yiyeyim. Oo çok güzelmiş. Emir çok da güzel yapmışsın. Eline sağlık hamburgeri. Sen çok güzel bir aşçı da olacaksın galiba. Elin çok lezzetli. Oo çok güzel.
Ya bir sürü şey aldım ya.
Bir sürü şey aldım. Mağazandaki bütün şeyleri ben bitireceğim galiba. Başka kimseye kalmayacak. <laughs> Başka neler varmış? Aa benim tavşanlarım var. Havuç alabilir miyim bir tane? Havuç ne kadar? Ama ucuza ver havucu. Bir tane alacağım.
beş.
beş lira mı?
dört, dört, iki, iki.
iki liraya verirsen alacağım. iki liraya olur mu Emir?
Evet.
Tamam alıyorum, onu da verir misin?
yüz otuz yedi.
Tamam teşekkür ederim, onu da ver. Tavşanım çok sevinecek.
Havucumuz bitmişti zaten.
Evet bir tane havucum kalmış, onu da ben aldım. Benim bir tane tavşanım var biliyor musun? Çok güzel. Bir gün seni benim evime götüreyim de göstereyim. Çok güzel benim böyle küçücük bir tavşanım var. Hem de beyaz renk Emir'cim, bir gör bir gör, çok tatlı. <laughs> Başka neler yapsak acaba?
yüz otuz yedi bak.
Vay, burada bir şeker var.
sekiz.
Bu şeker acaba sihirli bir şeker yapabilir miyim?
yüz otuz yedi.
Emir, bununla abini kandırırım. Belki yer bir şeylere dönüştürürüm.
yüz otuz yedi.
<laughs> Neyse neyse.
dört.
Şimdi bunu alayım. dört lira mı? Bunu da alayım. Bu da benim işime yarayacak.
Kaç paralı? yüz otuz yedi.
yüz otuz yedi dört daha yüz kırk bir yapıyor. dokuz lira daha bir şey alabilirim.
Evet, yüz kırk
yüz kırk bir yaptı. Başka neler alsam acaba? <gasps> Evet, aradığım şeyi buldum. Sihirli sprey.
beş.
Sihirli. Ya bunu iki liraya verir misin?
dört yapıyor.
dört liraya mı vereceksin?
üç.
üç liraya ver. Tamam, üç de olur.
kırk beş.
Ben hemen sana paraları getireceğim, tamam mı? Bir kere bir alışverişimi yapayım. Buraya da bunu koyayım.
yüz kırk sekiz.
yüz kırk sekiz yaptı. iki liralık da. iki liralık buradan ne alabilirim o zaman bana? <gasps> Burada ne var?
Bu.
Emir bu ne?
Dubai.
Dubai çikolatası mı var? Ama ona param bugünlük yetmiyor.
iki. iki lira.
iki lira mı Dubai çikolatası? Emin misin Emir?
He. He.
E sen nasıl para kazanacaksın? Çok ucuza satıyorsun bunları.
İkiye veriyorum. Ama bu telefonu alırsan yüz lira.
yüz lira mı? Tableti mi?
Bu ikisi, bu yüz bir, bu yüz.
Oo, o zaman Emirciğim benim bugünlük onlara param yetmiyor. Ama bir dahaki geldiğimde daha çok para getiririm.
Bunu alabilir, balık alabilirsin.
Ben senin böyle tablet, telefon sattığını da bilmiyordum.
Bak, balık alabilirsin.
Balık kaç paraydı?
Bir.
bir lira. Evet, balık da yemem lazım ki hafızam güçlensin. Bazen sihir, iksir yaparken unutuyorum biliyor musun?
Sana bir de,
Hatta size yanlışlıkla çok Allah balığı düşürdüm. Emir balık düştü, alır mısın?
sana bir de bunlardan da vereyim hediye.
Hediye bakayım. Hii, çok severim bu şekerleri de. Emir'cim çok teşekkür ederim ya. Aa bak bunlar pembeli yeşili, biri elmalı biri çilekli galiba. Balığı da aldım. Şimdi ben sana paranı getirip geliyorum. Tamam mı Emir'cim? Bu, bunlar burada dursun kasada.
Bunu da bedava vereyim yumurtayı.
Yumurta da yiyeyim ya. Kalsiyuma ihtiyacım var bu aralar. Uçamıyorum cadı süpürgesiyle. Koy onu da.
Koyayım kırılır.
Teşekkür ederim cadı ablan. Şimdi hemen ücretini ödeyecek, tamam mı?
Alavını da koydum.
Gidip alıp geleyim paramı. Neyse şuradan cadı süpürgemle gideyim, iki dakika paraları da alayım geleyim.
Ben alacağım.
Sen alamazsın, ben evime gideceğim. Ben cadı süpürgemle gideceğim. Otur sen burada, yoksa hırsız gelir falan çalar bunları. Otur otur sen.
Tamam, ben seni sepetime.
Hemen alıp geliyorum, bekle sen beni.
Kaşık da koydum.
Paramı da aldım geldim. Emir geliyorum, bekle, sakın satmadın değil mi benim şeyleri, para geç getirdim diye. Çok beklettim mi Emir seni? Paranı getirdim bak, al yüz elli lira.
Al, kaşık da koydum içine.
Teşekkür ederim Emir ya. Bir sürü şey aldım ve yüz elli liraya aldım. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bak düşürürsen.
Eyvah eyvah, nasıl alacağım ben bunu? Heh, aldım. Hii, şuraya bak, telefonum oldu. Telefonum da çok eskimişti. Çok uzun yıllar önce değiştirmiştim. Bin yıl önce falan da Emir.
Hadi sen şunu sakla buraya.
Hadi bakalım kasana koy sen paranı. Bir dahaki mağaza alışverişimizde görüşmek üzere Emirciğim. Bay bay.